Hey hey hey, what's happening YouTube? Hüseyin Fitness, back in business, actually always in business dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık 3 ya da 4 ay sonra YouTube'a video atmaya karar verdim. Şöyle bir oyunumuz var elimizde. Itch.io'da yeni çıkmış bir korku oyunu. Bunu oynayacağız. Öyle yani. O kadar. <laughs> Bu kadar. Neyse o zaman siz introyu izleyin. Ondan sonra aynen işte oyunu görürsünüz. The Not Dear Stew. Yemek ve pompalı. Tamamdır. Aynen. İnşallah benim sesim geliyordur oyunun sesinden ya. Oyun sesini kısmıştım aslında. Biraz daha kısayım bence. Çünkü gerçekten Allah Allah. Gerçekten sesim gelmeyeceğini düşünüyorum. %11'den %8 alıyorum. Recipe görmek için, tarifi görmek için şey diyor Six Dogs from. Tamam ya. Tamam Kanzi. Mouse'u sensitivity'sini kısabiliyormuşum. Sadece bunu eklemişler oyuna. Thank you man. Oyunun niye yarısı yok? Hadi. Hadi. Oh yes. Ama sonuncuyu da götürüyoruz. Oh yes. Sonunda ateşimizi yakabileceğiz. Oh, okay. Tamam. Tamam. Su için herhalde bu. Yerden Kanzi tam olarak nasıl olacak o ya? Evet, Oh yes. 6 taneymiş.
3 patato diyor. 2 carrot diyor. 3 patato. 3 patato. Zaten herhalde tam sayısında koymuş. Mercimek çorbası mı bu? İçinde mercimek harcı her şey olan. Okey. Yani mushroom bulacakmışım. <clears throat> Evet aşkolar. Şu an mantar, aha bak. Böyle bir yerde oluşuyormuş. Ben çok salak olduğum için, etrafa bakmadığım için maalesef ki araştırma yapmak zorunda kaldım. Böyle yoldan götürüyoruz. Tamam, ne diyor? Growing herbs ekle diyor. Tarifimizin olmazsa olmazına geldik arkadaşlar. Renkli çam dildoları. Birazdan da herhalde ölüyü isteyecek. Çözemedim tam. Ölüyü. Ölüyü de al içine at. Güzel kelle paça yaparız hoca. Ho. Bekle diyor. Hunt yap diyor. Hunt. Tam benlik abi bak. Nişan bile alabiliyorum. Otur hunt yap. Babacan otur bekle işte. Otur. Radyo zaten ses yapıyor. Yürüme sesi geliyor lan. Biraz yaklaşınca mı? Nerede? <laughs> Ya kanka burada işte ya. Yürüyor. Altıma sıçacağım şimdi. Biraz daha bekleyelim. Biraz daha bekleyeceğiz, kafamıza binecek sonra. Of. Ölmedi mi? Oo, iyi lan. Şeyden başlatıyor en azından. <laughs> Beceremeyeceğimizi düşünüp şey yapmış. En azından en baştan başlatmıyor. Oğlum sıkıntı bir şey lan o. Nereye oraya gidiyor? Gitti mi? Öldü mü? Ne oldu Kanzi? Kanzi kaçtın mı? Ne yaptın? Bu ne kanka? <laughs> Tamam, bu sefer geldi. Bu sefer geldi. Hardcore hoca. Ses kastım. Full odak hadi. Hadi hadi. Hadi hadi bir kere daha yap bunu, hadi bakayım bir. Nasıl yemedin aşko? Ya ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Hayırdır lan? Oo, gel git yapalım ağzına doğru. <laughs> Oo, tamamdır. Ne yazıyor? Butcher with respect by Harbor.
Butcher. You know the nickname, and you know what he did. Dismembered his victims, bagged the bloody bits and hefties, and tossed them in the bay. Dozens of bodies.
Tamam, bunu da dinledik. Oh yes. Artık hazır mı yemeğimiz?
Oh yes.
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Vurduğum.